A Milli Futbol takımımız Euro 2022. maçında da Galler'e 2-0 yenildi. Yani millilerimiz hala puanla tanışamadı. Üst tur şansı mucizelere kaldı. Sorumluluğu teknik direktör Şenol Güneş aldı. Peki sorun Güneş'te mi, oyuncularda mı? Herkesin yorumu farklı. Biz de sokağa çıktık. Millilerin patronu siz olsaydınız nasıl bir oyun kurardınız diye sorduk. İşte sokaktaki teknik adamlar ve Ay Yıldızı kalbinde taşıyanlar.
Senden var ya iyi stoper olur ha, farkında mısın?
Amililer Euro 2020'de iki maçta da bekleneni veremedi. Henüz puanla tanışamadık. Üst tur şansı mucizelere kaldı. Sorumluluğu teknik direktör Şenol Güneş aldı.
Yani zaten işin sorumlusu benim. Skor iyi değilse sorumlusu benim.
Peki sorunun kaynağı Güneş mi yoksa oyuncular mı? Başarılarıyla her daim göğsümüzü kabartan A milliler nasıl yol almalı?
Son maç. Gol atman lazım. Atamazsan bak yenileceğiz. Türkiye maçını hayal et. Hazır mısın? Seni Türk milli takımına alıyoruz. Hazır mısın? Takıl bana, Şenol Güneş'i söyleyeceğim. Koş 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 milli takımı.
Sokaktaki teknik adamlar, içinde gizli bir futbolcu yaşatanlar.
Birçok pozisyon kaçırdık ama İsviçre maçını kazanacağımızı düşünüyorum.
Euro 2020'de Türkiye milli takımının şansı gün ve gün azalıyor. Malum İtalya ve Galler'e karşı mağlup olduk. Son maç İsviçre, kader maçı diyebiliriz. Ben de bugün Ankara halkına soracağım. Son maçı kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz?
Herkesin taktiği farklı ama asıl olan ay yıldızlı formaya duyulan aşktı.
Tebrik ederim, helal olsun.
Türkiye ruhu yok şu anda. Geçmiş senede Türkiye dünya üçüncüsü olmuş bir takım ama şu anda onu göremiyoruz. Çocukların hiçbirinde yok.
2-0. 2-0. 2-0 kazanacağız. Henüz buradayız. Henüz buradayız.
Yani bu gönül işi çünkü biliyorsunuz. Hani bizde çok vardı zamanında ama.
Bir saniye. Forvet olarak alıyoruz.
Yani forvette sadece bir kişi oynatıyor. Kanatlardan da gelişemiyoruz. İşte ileri atak çıkaramıyoruz.
Buyurun hocam. Şenol Hoca'ya söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Bildiğiniz oyuncusunuz. İtalya 3-0. Galler 2-0.
Bizi çok üzdüler yani.
Yani ne kadar yenilseler de başarılarının devam edeceğini düşünüyorum. Sadece biraz motivasyona ihtiyacı olabilirler.
Kadro hatası.
Atağa dayalı olmasını tercih ederdim.
Forvet'in biri sakatlandı. Burak Yılmaz sakatlandı. Halil'i mi alırsın, Kenan'ı mı alırsın?
Halil'i alır.
Neden?
Çünkü Halil daha formda.
Kesin kazanacağız yani, başka şansımız yok. Kesinlikle 3-1 yeneceğiz diyoruz.
3-1. Evet. Türkiye kazanacak diyoruz.
Kazansın Türkiye.
İnşallah.